Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört ve sıkıcı bir haftayı daha geride bırakmak üzereyiz. Peki, e, şu anda piyasa geri çekildiği için çoğu kişide şu soru var. Hocam gerçekten boğada mıyız? Gerçekten ayıya mı girdik? Bizi ne bekliyor? Ne olabilir? Onları bakın size iki yönlü ulaşabilecek durumları anlatacağım. Düşerse nereye kadar düşebiliriz? Çıkarsa nereye kadar çıkabiliriz? Ve gerçekten boğada mıyız? Bize metrikler ne söylüyor? Yani, e, size birkaç tane grafik üzerinden göstereceğim şimdi. Geçmişteki örneklerini göstererek. E, sonrasında daha ya, takip ettiğimiz grafikler üzerinden destek dirençleri konuşacağız. Bunlar bize ne söylüyor? Yani büyük resimde durum ne? Küçük resimde durum ne? Bunları anlatacağım. Daha sonrasında zaten yorumlarda tartışırız. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten, e, boğada mıyız? Yoksa her şey bitti mi? Şimdi arkadaşlar bakın hemen temel verilere gelelim. Bir bakalım. Daha öncesinde ne olmuş? Şu an grafiklere göre neredeyiz? Bazı on-chain verileri var. Onları göstermek istiyorum size. Bakın birisi şu rainbow grafiğimiz. Bakın bu gördüğünüz yeşil çizgilerin her biri bizim halving zamanlarımız. Bakın görüyor musunuz? Halving zamanlarını görüyorsunuz. Şimdi burada mavi bölge, bakın mavi bölge bizim için ucuz bölge oluyor. Yeşil bölge biraz daha ucuz. Gittikçe böyle sarı, turuncu, kırmızıya doğru artık satış bölgesi geliyor. Biz şu an an itibariyle, bakın an itibariyle yeşil bölgede bulunuyoruz. Maviye retest ediyoruz gibi. Daha önceki üç halving'e bakalım. Bakın burada ma-, halving mavi bölgedeyken başlıyor ve fiyat çıkarak turuncu bölgeye kadar gidiyor. Daha sonrasında bakın buradayken yine mavi bölgede geliyor halving. Fiyat tekrar kırmızı bölgeye kadar ulaşıyor. iki bin yirmi halvingine bakalım. Yine mavi bölgede oluşuyor ve fiyat kırmızı bölgenin altına kadar gidiyor. Şu anda ilk defa halving'i biz mavi bölgede değil yeşil bölgede girdik ve bu şöyle bir bize dezavantajı olacak. Bu sefer buradan hani çıkmak isterse fiyat belki bir önceki halvingler kadar, e, hızlı gidemeyecek. Çünkü market cap eskisi kadar düşük değil. Ama bize şu veri şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim burada maviye retest bile etse, ki bakın mavi neresi? altmış bin dolarlar, elli yedi bin dolarlar. Hani oralara retest etse bile, ya mavi bölgeye retest'e gitsek bile diyor, biz şu anda daha yeni halving'e yeni girdik ve her zaman halving'den sonra biz bir fiyat yükselmesi görmüşüz. Bakın bu grafik bana şunu anlatıyor. Diyor ki şu anlık herhangi bir problem yok. Hemen geçelim M V R Z skoruna. Nedir hocam bu skor? Bakın bu skor, şöyle size göstereyim. Bu skor bize Bitcoin'in gerçeğe uygun değerine göre aşırı derecede yüksek veya düşük değerde olduğu dönemleri belirlemek için blockchain analizini kullanan bir Bitcoin grafiği. Ha, şurada aşağıda nasıl ölçüldüğünü yazıyor zaten. Peki hocam ne, di-, ne diyor bize bu grafik? Bakın bu grafikte iki kısım var bakın. Bir yeşil kısmı görüyorsunuz, bir de kırmızı kısmı görüyorsunuz. Bakın ne zaman bu M V R Z skoru yeşil bölgeye gelse orası market için dipler oluşturmuş. Bakın görüyorsunuz iki bin on ikiden bu yana her fiyat bu bölgeye geldiği zaman, bakın bu skor bu bölgeye geldiği zaman dipler oluşmuş ve en sonki rallide de iki bin yirmi üçte de buraya geldiği zaman biz burada marketin dibini gördük. Oradan döndü, ilerliyor. Hocam bitti mi? Boğa bitti mi? Bakalım. Şimdi benim korkmam için, bakın benim korkmam için daha önce de bu seviyelere geldiği zaman düzeltmeler yapmış, bakın görüyor musunuz? Düzeltmeler olacak. Ya bu dümdüz çıkmayacak, bakın çıkarken hep zikzaklar çizerek çıkmış. Fakat biz daha gerçekten şöyle bir hareket görmedik. Görüyor musunuz önceki boğalardaki hareketleri, sert bir hareketi. Biz daha sadece şöyle bir yükselme bölgesi gördük ve daha ikideyiz. Ne zaman biz artık hocam korkmalıyız derseniz, bakın ne zaman korkmalıyız derseniz hemen şunu göstereyim. Ki beni takip eden kişiler inşallah boğanın sonlarını görürsek ben o zaman da size çekip bu videoyu göstereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar bakın o gün buradaydık. Buraya geldiğimde sizi uyaracağım. Yani ben artık ellerimdeki malları çıkarıyorum. Ee, artık kar alma zamanı geldi diyeceğimiz zaman neresi? Bakın en son ki boğa bakın burada bitmiş, görüyor musunuz? Alttaki kırmızı bölgede bitmiş. Şimdi oraya kadar gelmesin bile, altılara kadar bile gelse, yani marketin şu an toplam piyasa değeri buradan iki üç katına bile çıksa biz yine en azından orada tepedeyiz diyebiliriz. Ama daha şu an bir fiyat hareketi yok. Yarın bir gün önümüzdeki aylarda, yıllarda buralara geldiğimiz zaman o zaman aslında korkmamız gereken bölgenin geldiğini söylüyor bana bu grafik. Yani geri çekilme yapabilir mi? Bakın burada yapmış. Tekrar yeşil bölgeye kadar geri çekilmiş. Buradan tekrar yeşil bölgeye çekilemez mi? Çekilebilir. Onda bir problem yok. Fakat boğanın tepesinin geldiğini göstermemiz için, yani diyebilmemiz için bu grafiğe göre buralara falan gelmesi gerekiyor. Bu grafik bize diyor ki şu an ara bölgedeyiz. Geri çekilme yapabilir ama daha tam tepeye ulaşmamış şeklinde bir yorum getirmiş oluyor. Hemen gelelim bu grafiğimize. Bakın bu grafiğimizde Bitcoin'in rezerv riski grafiği. Nedir bu rezerv riski? Bize şeyi anlatıyor bakın. Uzun vadeli Bitcoin sahipleri arasındaki belli bir andaki Bitcoin fiyatına ilişkin güveni gösteriyor. Eğer güven yüksek ve fiyat düşükse o zaman Bitcoin'e yatırım yapmak için mantıklı bir bölgede olduğumuzu söylüyor. Fakat güven düşük ve fiyat yüksekse işte o zaman kırmızı bölge oluyor ve artık orada yatırım yapmamamız gerekiyor. Riskli bölgede olduğumuzu söylüyor. Bakın ne zaman bu e, çizelge grafik kırmızı bölgeye gelmiş, direkt piyasa çakılmış. Ne zaman yeşil bölgeye gelmiş, fiyat düşse de alım bölgesi olarak çalışmış ve bir süre sonra artık burada aylar mı, yıllar mı fark etmez, haftalar boyunca kalsa da bir gün bu yeşili kırdığı zaman rallisini başlatmış. E biz şu an neredeyiz? Bakın daha yeşil bölgenin içindeyiz. Neresi hocam bu yeşil bölge? yirmi altı bin dolarla bakın yetmiş bin dolar arasındaki bölge. Yani diyor ki şu anda diyor yirmi beş bin dolarla yetmiş bin dolar arasındaki bölge Risk ödül oranı açısından Bitcoin için ucuz bölge. Ne zaman pahalı diyor? Yeşil bölgenin üstündeki bölgeler. Artık o bölgelerde bakın buradaki gibi orta bölgeden de dönebilir veya tam kırmızı bölgede gidebilir. Onu kesin kestirmek imkansız ama şu anda yeşil bölgenin içinde bulunduğumuz için fiyat düşse de bu metreye göre toplaman gerekiyor diyor. Bu bölge içerisinde. Şimdi gelelim likidasyon seviyelerine. Şu an Bitcoin'deki tüm borsalardaki toplam otuz günlük likidasyonu görüyorsunuz. Likidasyon haritasına baktığımız zaman bizi şöyle bir şey karşılıyor bakın. iki nokta beş trilyon dolar ve on trilyon dolar. Ha hocam ne demek istiyorsun? Şimdi eğer market maker, bakın market maker gelip buradaki longları toplasa bile, şu yakın vadedeki işte elli yedi K'ya elli sekiz K'ya kadar olan longları temizlese bile bu shortlar burada olduğu sürece dönüp toplaması gerekiyor. Çünkü bakın burada iki buçuk iken likit olacak miktar burada on bin. Ya ne demek istiyoruz? dört katından fazla. Yani dört katı kadar bir fark var. Ha hocam ne olacak? Ya market maker burada bu fiyatı aşağı bile çekse bu kadar short varken bakın sağda likidasyonu bekleyen shortları görüyorsunuz. Longların tam dört katı. Ya eninde sonunda bu fiyat buralara gelse bile bu likidasyon haritası bu şekilde kaldığı sürece yetmiş iki bin dolarlara tekrardan gitmek isteyecektir. Önümüzdeki aylarda bu likidasyonları temizlemek için. Tabii ki bu likidasyonlar kalıcı olduğu durumda. Peki hocam şu an fiyat artık, e, durumu ne? Bakın bizim takip ettiğimiz grafiği biliyorsunuz. Ben şöyle beş tane mavi trend çizmiştim. Ne demiştim? Bu trendler bizim için destek direnç bölgeleri. Değil mi? En son biz bu mavi bölgeyi kırmıştık Şubat ayında ve üstünde tutunduk haftalarca ama biz bu kırdığımız, bakın bu duvarı hiç retest etmedik. O yüzden sizinle şöyle bir grafik paylaşmıştım bakın. Dedim ki sizce bir mi olur iki mi olur? Ne için bunu sordum? Yani sizce buradan direkt yüz bin dolara mı gidebilir Bitcoin? Yoksa elli üç bin dolara gidip oradan mı elli üç bin, elli yedi bin dolar bölgelerine gelip oradan mı yüz bin dolarları görür? Bazı kişiler hocam buradan kimseye artık oraya herkes bekliyor, yedirmezler. O yüzden direkt gideriz dedi. Bazı kişilerse hocam bu düzeltme olmalı, daha sağlıklı şekilde ilerlemesi için bu fiyatın buraya gelip güç alıp öyle gitmesi gerekiyor dedi. Bana sorarsanız ki biraz sonra göstereceğim neden ikinin daha olası olduğunu. İkinci ihtimal şu an itibariyle daha olası gözüküyor. Farklı bir durum, pozitif bir haber çıkmadığı du-, durumda. Niçin? Yani bu duvarın retest edilmesi daha mantıklıdır bana göre. Hem herkes şöyle bir bull flag çizmiş. Görmüşsünüzdür. Şöyle bir bull flag var. Normalde bu bull flag'in hedefi yüz bin dolarları gösteriyor. O yüzden hani bu bull flag'i aşağı kırmış gibi gösterip bakın artık bull flag kırıldı aşağı. Bu formasyon iptal şeklinde insanları inandırıp burada longları alanları son kez stop edip kapattırıp belki short'a çekip oradan çıkarması çok daha mantıklı olacaktır. Yani ben market maker olsam buradan elli yedi bin lira çeker.
Oradan yüz binlere götürürüm ki en azından bu formasyon burada çok fazla bekleyen stop var buranın altında. Çünkü bakın görüyorsunuz şu yeşil bölgeyi. Buranın altındaki stopları alırım, patlatır öyle giderim. Ben olsam yani benim mantığıma göre buradan fiyatın elli üç bin, elli yedi bin lira gidip ondan sonra Mayıs ortasından, Mayıs sonundan sonra yaz ayında güzel bir rally yapabilmesi daha olasıdır. Peki hocam bu ihtimali niçin göze alıyorsunuz? Bakın bizim takip ettiğimiz total grafiği vardı hatırlarsanız. Şimdi ben total grafiğinde takip edenler biliyor zaten. Şuradayken şunu söylüyordum. Dedim ki bakın iki dört, iki nokta dört trilyon bölgesi bir, iki, üç, dört hafta boyunca burada sağlam destek olarak kalmıştı. Dedim ki ne zaman iki nokta dört trilyonu aşağı kırar ve hafta kapatırsak o zaman işte kısa süreli ayı yaşayabileceğimizi düşünürüm demiştim. Ve şu an an itibariyle ki artık iki, yani yarın akşama kadar iki nokta dördün üstüne kendini atamazsa burada hafta kapatmış olacak. Ha hocam burada hafta kapatırsa ne olacak? Uzun süre sonra, bak uzun süre sonra Mart ayından beri ilk defa iki nokta dört trilyon altına fitiller atsa bile altında haftalık kapatmış olacak ve bu negatif bir veri bizim için. Ha hocam ne olur? İşte burada biz fiyatın iki trilyon bölgesine kadar geri çekilme yapmasını bekleriz. Normal şartlarda yani. Grafiğe göre bakarsak bana diyor ki ben iki trilyon bölgesine kadar bir geri çekilme yapabilirim. Ne kadar sürer bu hocam? Bu iki hafta da sürebilir, bir ay da sürebilir. Çünkü bakın bu haftalık grafik. Şöyle haftalık mum açtığını düşünün. üç dört tane bir aya denk geliyor. Yani belki de Mayıs ayının sonuna kadar. Kademeli şekilde bakın her gün düşüş değil. Düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş şeklinde gidebilir. Ne zaman hocam biz artık düşüş yönlü değil de yükseliş yönlü düşünebiliriz? Total gelir. Burayı kırar ve üstünde hafta kapatır. O zaman deriz ki tamam. Buradaki aşağı kırılım fake'miş. İnsanları bezdirip trenden atmak için bu kırılımı yapmak zorundalardı ve yaptılar. Şimdi tekrar içeri attılar ve gideceğiz diyebiliriz. Yani benim burada beklediğim yeni alımlar için iki bölge var. Ya buranın üstünde hafta kapatacağız. O zaman daha pozitif bakabileceğim grafiklere. Yani total dediğimiz şey bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Total toplam piyasa değeri arkadaşlar. Yani Bitcoin ve tüm altcoin'leri düşünün. Yani şu an piyasadaki toplam para gibi düşünün. Para azaldıkça ne olacak? Fiyatlar düşer. Toplam içeri giren para arttıkça fiyatlar toplu olarak yükselir. O yüzden bu grafik bize her şeyi anlatıyor aslında. O yüzden to-, totalin, e, düşmesi demek her şeyin düşmesi demektir. Yani birkaç şey dışında. Yükselmesi demek her şeyin yükselmesi demek demektir. O yüzden totalde iki nokta dört bizim için kilit nokta. Ben buna bakıyorum. iki dördün üstünde hafta kapatırsa pozitif diyeceğim. Buradan yeni alımlarımı yapacağım. iki trilyona ge-, retest yaparsa son alımlarımı burada yapıp artık arkama yaslanacağım. Çünkü bana göre artık iki trilyonun altına düşmemesi gerekiyor eğer boğa dönemindeysek. Peki hocam Şöyle kısa vadeli ve uzun vadeli destek dirençlerimize bakalım. Şimdi bakın görüyorsunuz benim hareketli Fibonacci'm bu. Destek dirençleri veriyor ve çok güzel de çalışan bir grafik. En son biz burada bakın şu Fibonacci'min üstündeki beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Şurayı yetmiş üç bin dolar, yetmiş iki bin dolar bölgesi. Zaten orada da bunu demiştim. Demiştim ki arkadaşlar yetmiş iki bin dolarını artık kırmamız gerekiyor. Kıramazsak ayranlarımız dökülecek demiştik. Ee, ve gerçekten de burada döküldü yani. Bakın geldi buraya çarptı ve geldi retestini yaptı. Bakın günlerdir burada destek olarak çalışıyor. Şu an anlık olarak yine burada destek olarak çalışıyor. Şimdi kısa vade olarak bakarsak fiyata, bakın kısa vade altmış iki bin doların altında günlük kapanış. Bakın altmış iki bin doların altında bir günlük kapanış bize nereye getirebilir diyor bu grafik. elli beş bin dolarları, elli dört bin dolarları ne yapabilir? Getirebilir diyor. Yani bizim takip etmemiz gereken seviye ne? altmış iki bin dolar seviyesi. Bunun altında günlük kapanışları görürsek önümüzdeki günlerde korkmamız gerekiyor. Buradan sekemez mi? Sekebilir arkadaşlar. Ama şu anda bu destek bölgesini kırıp kırmayacağını veya buradan sekebileceğini anlamamız için totale bakmamız gerekiyor ki total de aşağı kırdı. Aşağı kırdığı için total yukarı kırmadığı sürece ben buranın direkt sekmesini kolay kolay bekleyemem. İki veri birbirini tamamlıyor çünkü. O nedenle burada eğer tekrardan gelirse altmış bin dolar bölgesine aşağı kırma ihtimali hatta belki sert bir şekilde yüksek olacaktır. Ne olabilir? Burada aşağı kırıp gelip buradaki mavi retest edip oradan sonra gidebilir. Hemen şeye bakalım bir de haftalık bakalım grafiğe bakın. Haftalık bakalım. Bakın haftalık bakınca daha net görünüyor şimdi. Bakın haftalıkta da görüyorsunuz değil mi? Bakın dört Mart iki bin yirmi dörtten bir, iki, üç, dört, beş, altı hafta boyunca burayı kıramamışız. Aslında bir fiyat bize dedi ki orada kardeşim ben burayı kıramıyorum, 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 kıramıyorum dedi ve en sonunda güç kaybedip geri çekildi. Ha, bir direnci kıramıyorsak, bir duvarı kıramıyorsak ne yaparız? Geri çekiliriz. Biraz daha güç toplamak isteriz. Güç toplayabileceği yer neresi hocam? Bakın bu aşağıdaki bölgemiz. Orası nereye denk geliyor? Yine elli beş bin, elli altı bin bölgelerine geliyor. elli yedi bin dolar bölgelerine denk geliyor. Yani aslında buraya gelmesi demek fiyatı. Ya Bitcoin buradan yüzde on daha düşmesi öldük bittik değil. Tam tersi pozitif bir veridir benim için. Hatta keşke olsa diyorum ki rahat rahat önümüze bakarak buradan devam edebilelim. Hocam elli yedi bin doların altında gidemez mi? Ne zaman elli yedi bin doların altında hafta kapatırsa o zaman konuşuruz arkadaşlar. Ama altında hafta kapattı diyelim. Şimdiden söyleyeyim. O zaman deriz ki burada bir haftalık kapanış görürsek elli altı bin doların altında deriz ki aa, o zaman kırk beş bin, kırk altı bin, kırk yedi bin bölgelerini konuşabiliriz deriz. Fakat dediğim gibi bir destek kırılmadan diğer desteği konuşmanın bir anlamı yok. Bakın burada bir direnç kırılıyor, diğer dirence gidiyor. O direnci kırıyor, destek yapıyor, sonra diğer dirence gidiyor. Daha sonrasında bu direnci kırıyor, diğer dirence gidiyor. Fakat burada bu direnci kırdıktan sonra hiçbir hiç daha retestini yapmamış. O yüzden buraya retest etmek isterse ben bir problem olacağını düşünmüyorum. Hatta longları temizleyip yükselmesi için de bir pozitif veri olur diye düşünüyorum. Hemen gelelim totale. Bakın totalde şöyle bir grafiğimiz vardı bizim. Şimdi önce onu göstereyim, sonra diğerine geçelim. Bakın görüyorsunuz değil mi totali? Şöyle bir üçgenimiz var demiştik. Ve bu üçgeni geldi şurada aşağı kırdı, retest etti ve şu anda geri çekiliyor. Bakın normal şartlarda eğer fake değilse, ki iki nokta dört trilyonu burada yine üstüne basa basa söyledik. iki nokta dörtten retest etti bakın. Şimdi buradan fiyat geri çekiliyor. Normalde bu üçgenin hedefi buranın derinliği kadar bakın. Buranın derinliği kadar aşağı düşmesidir. Bakın tutuyorum, derinliği kadar aşağı koyuyorum. Bana iki trilyon dolar bölgesini veriyor. Aslında üçgen hedefi de orası. Yani oraya gelmesi demek total bakımdan yine hiçbir problem değil bizim için. Peki hocam destek dirençlerimiz ne diyor? Bakın hemen haftalığa geçelim. Bakın destek dirençlerimiz de bize diyor ki şu anda. Şu an burası haftalıkta destek total için. Görüyor musunuz? iki nokta iki trilyon dolar bölgesi. Fakat iki nokta ikinin altında haftalık kapanış görürsek, bakın iki nokta ikinin altında bir haftalık kapanış görürsek o zaman işte bahsettiğimiz iki trilyon bölgesine kadar, yani şu mavi bölgeye kadar bir geri çekilme yapmasını bekleyebiliriz. O yüzden bu hafta çok kritik. Yani bakın üç haftadır aşağı kırmış gibi yapıyor, kıramıyor. Ya buradan sekeceğiz ya da aşağı kırıp diğer bölgeyi deneyeceğiz. O yüzden bu haftaki haftalık kapanış bizim için çok önemli olmuş olacak. Diğer veriye geçelim. Bakın dolar dominansı. Bu da çok önemli bir veri bizim için. Bakın dolar dominansı şöyle göstermek istiyorum. Dolar dominansı görüyorsunuz. iki ve, e, fiyat var. yüzde dört bölgesi ki bunu ben buradaki düşüşte haftalarca belirtmiştim. yüzde dört bölgesi çok riskli bir bölge diye. Döndük, şu anda yüzde beşteyiz. Bakın çok basit. Kendiniz görüyorsunuz. Şimdi hocam dolar dominans nedir? Şimdi dolar dominans çıkarsa fiyatlar düşer. Ters gibi düşünün. Yani bu yükseliyorsa biz korkacağız. Bu düşüyorsa sevineceğiz. Yani şu an biz bunun düşmesini istiyoruz. Peki hocam nasıl düşebilir? Şimdi dolar dominans şu anda yüzde beş direncinde. İki kere üste kırmış gibi gösterdi. Fakat kıramadı. Şu an yine geldik, burada durdu bu hafta. Hocam o zaman dirençteyiz. Fiyatın düşmesini bekleyemez miyiz buradan? Evet, normalde şu an dolar dominansın buradan düşmesini bekleriz. Düşerse de piyasa yükselmeye başlar. Fakat eğer dolar dominansı gelip burayı yüzde beşi kırarsa ve üstünde hafta kapatırsa o zaman benim artık son beklediğim maksimum bölge şu bölge, yani yüzde beş nokta seksen, yüzde beş nokta altmış bölgeleri olacak. Ben orada son alımlarımı da yapacağım ve arkama yaslanacağım. Zaten orayı da yukarı kırıyorsa büyük ihtimal biz boğada değilizdir diyebiliriz. Yani aslında dolar dominansa göre şu an iki direnç bölgemiz var. yüzde beş ve yüzde beş seksen. Hocam benim bin dolarım var. İstiyorsan iki yüz elli üç yüz dolarını da burada alım yap.
İki, geri kalan paranı da iki yüz elli üç yüzünü bu ara bölgede, diğerini de burada koyarsın. Parça parça alıp, e, dolar dominans düştüğünde aldığın işlemlerden kar edersin. Fakat şu anda tam bu bölgede dolar dominansını yukarı mı kıracak yoksa buradan sert mi aşağı kıracak? Bununla ilgili kesin bir yorum yapmak imkansız. Bana sorarsanız, benim fikrimi sorarsanız, yorumumu, ben eğer buradan bugün bu hafta da geri çekilme yapmazsa sert şekilde önümüzdeki hafta burayı yukarı kırabileceğini düşünüyorum artık totalden dolayı. O yüzden biraz riskli bir haftadayız. Ee, bir pozitif haber gerekiyor. Yani pozitif haber gelemezse burayı yukarı, yukarı kırar diye korkuyorum. O nedenle burada bir tık daha temkinli olmamız gerektiğini, yani yüklü long pozisyonlarda, e, kalmayın. Ha, geri çekildiğini görürüz haftalıkta. O zaman ona göre biraz daha eklemeler veya çıkarmalar yapabilirsiniz pozisyonlarınızda. Şimdi gelelim son kısma, Bitcoin dominansa. Bakın Bitcoin dominans nedir hocam? Bitcoin dominans bize şunu gösterir. Bitcoin dominans Bitcoin hakimiyetidir. Bitcoin dominans azalırsa, yani düşerse altcoin'ler canlanır. Bitcoin dominans yükselirse altcoin'ler belki az yükselir veya ezilebilir ki burada ezildiğini görmüştük. O yüzden şu an Bitcoin dominansta dirençteyiz. Aslında bu bizim için pozitif bir veri. Bakın. Yani buradan geri çekilme yaptığı zaman ne yapabilir? Altcoin'ler canlanabilir. Fakat şurada şöyle bir durum var. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Uzun süredir yirmi üç Ekim'den bu yana kıramadığı Bitcoin dominans o bölgeyi kırdı ve retest yaptı. O yüzden hani en azından buranın derinliği kadar tekrar bir çıkmak isterse oraya, ki bakın orası da mavi bölgeye geliyor. Neresi hocam orası? İşte benim beklediğim maksimum bölgedir dolar dominans için yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuz, yüzde elli yedi bölgesi. Yani yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuz diyebilirsiniz. Dominans iki üç hafta sonra oraya gelirse ben artık son paramla da sepetimi yaparım, arkama yaslanırım arkadaşlar. Yani ondan sonra da artık, e, elimi sürmem, beklerim. Çünkü bana göre maviyi de kırmaması gerekiyor. Çünkü maviyi de kırarsa bu sefer, e, diğer bölgelere gider. yüzde altmış dörtlere, yüzde yetmiş ikilere falan. O da altcoin'leri çok ciddi şekilde ezer ve boğa piyasasına aykırı bir durumdur. O nedenle ben ikinci ekleme, yani son eklemelerimi mavi bölgede yapıp, e, beklemekten başka bir çare görmüyorum. O bölge geldiğinde yine sizi bilgilendireceğim. Bitcoin dominansta da bu iki bölgeyi, şu an direncimizi tekrar belirteyim. Şu an olduğumuz bölge direncimiz yüzde elli beş bölgesi. Gidebileceğimiz bölge ise yüzde elli dokuz bölgesi. Son adımlarımı da orada yapmayı düşünüyorum. Toparlamak gerekirse fiyatı, son konuştuklarımızı, total burada kaldığı sürece, altında kaldığı sürece iki nokta dördün ikiye kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu ikiye kadar geri çek yaşanan geri çekilme altcoin ve Bitcoin'lerde bir geri çekilme yaratabilir. Burada bu fileyi aşağı doğru kırmış gibi gösterebilir. O da elli üç bin, elli beş binlere geri çekilip oradan rallisini başlatabilir. Benim için olası senaryo budur.
Ola, e, şu an maldayım. Son paramı oraya bekletiyorum. Buradan dönerse üzülmem ama bu ihtimali de göz önünde bulunduruyorum. Mantık çerçevesinde konuşuyorum. Kesin diye bir durum yok. Fakat oluşabileceği için bunu da göz ardı etmeyin diye sizinle paylaşıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce buradan direkt uçması mı daha mantıklı yoksa ikiyi yapması mı? Yani geri çekilip o dediğim total desteğine ve Bitcoin desteğine gidip ondan sonra mı yükselmesi daha mantıklı olur? Siz hangi taraftasınız? Takip ettiğiniz insanlar ne diyor? Ee, onların beklentisi direkt buradan uçmamız mı yoksa onlar da elli üç bin doları, elli beş bin doları bekliyor mu diğer fenomenler? Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de görüşünüzü yorumlarda bekliyorum. Ee, video biraz uzun oldu ama bunları anlatmam gerekiyordu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.